Bir kardeşimiz sormuş mesela, ölünce amel defteri kapanmayan insan sınıfına girebilmek için ne yapılması gerekiyor? Peygamber aleyhissalatü vesselamın bir hadisi şerif var bu konuda. İşte اِذَا مَاتَ ibnu Adem اِنْقَتَ عَمَلُهُ اِلَّا مِنْ ثَلَاثَةٍ. Adem oğlu vefat edince amel defteri kapanır. Üç tane hariç. Sadakatun cariyetun, sadaka-i cariye bırakırsa. Sadaka-i cariye nedir? Devam eden, akıcı. Mesela çok geniştir şu anda. Bir hastane yaptı mesela diyelim. Dedi ki ben bağışladım, insanlar gelsin tedavi olsun. Bir sağlık ocağı yaptı. Efendime söyleyeyim. Yol yaptı. Köprü yaptı. Çeşme yaptı. Medrese yaptı. Cami yaptı. Kur'an kursu yaptı. Huzur evi yaptı. Bunun gibi sadaka-i cariye ve ilmun yuntefa'u biha, işte Allahu Teala kendisinden razı olsun. İmam Buhari gibi mesela bir ilim kitabı bıraktı. İnsanlar onu okuyorlar. Peygamberin hayatını öğreniyorlar. İslam'ın güzel ahlakını öğreniyorlar. Ve veledun salihun yed'u leha. Bir de arkasından evladını güzel yetiştirdi. Edepli, ahlaklı, namazlı, Kur'anlı, hayalı, saygılı bir evlat yetiştirdi. Namazlarını kıldığı zaman annesine, babasına dua ediyor o evlat. O anne baba ölmemiş gibi onun amel defteri açık kalır. Evet.